Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile ambar videosu çekeceğiz. Ve şu an silahımız Scar'la oynayacağız. Scarlet ile. Öncelikle kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız.
I need a weapon.
Şunu bir çekseydik kilini iyi olurdu.
The blue team has scored for the first time.
Sağdan mı geldi acaba adam? Sağdan mı geliyorlar? Şu sağ ben bir yoklayayım arkadaşlar. Bu sağ boş gibi ama ortadan adam geliyor. Adam bizi öldürdü ya. Bir bakalım. Adam mı? Güzel.
Target down!
Çok güzel. Kilimizi çektik.
Killing spree for the blue team!
Çok güzel. Her şey yolunda gidiyor.
Cover me!
Lan kilimi çalma ya. Abi kilimi çaldırdım ya.
Nice shot! Target down!
Çok güzel. Çok güzel. Ah olmadı be. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Yani fena değil. Hatta şey olarak da iyiyiz yani kill sayısı olarak da fena değiliz gibi.
Enemy down!
Çok güzel. Scarlet benden tam puan aldı mı? Yakın mesafede sanki biraz kötü gibi.
Blue team is in the lead.
Arkadaşlar. Yakın mesafede sanki biraz tutukluk yap. Helal. Çok güzel Scarlet. Şu klibi çekseydim. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani biraz Scarlet yakın mesafede belki biraz sıkıntı çıkartabilir ama Scarlet'e lazer taktığınız zaman sıkımı, mesela uzak mesafedeki adama sıkımı çok iyi.
I need a weapon.
Mesela çok iyi sıkılıyor. Aha. Bak öf, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Scarlet iyi bir silah.
Cover me!
Yani ben abi Scarlet'i seviyorum yani. Scarlet kötü bir silah değil. Yani benim arena maçlarında en çok kullandığım silah. Ne yalan söyleyeyim bu.
Reloading!
Kim çaldı o kill'i lan?
Cover me!
Allah.
The blue team is heading to a perfect win.
Yapma. Çok güzel.
Killing spree for the blue team!
Yapma be. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Hadi, hadi bitirin, bitirelim şöyle. Hadi son bir sayı alırsınız. Helal. Çok güzel bir eldi arkadaşlar.
Reloading!
Arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Haydi kalın sağlıcakla. Sağlıklı kalın.